Ne yapıyorsun ya? Babamın arabasını kaçırdım. Sınav mı ne sınavı? Salla sınavı ya. Anahtar nerede? Ne yapıyorsunuz lan?
Sınava çalışıyoruz.
Ya salak mısınız siz, sınavda çalışıyorsunuz gezmek tozmak varken? Kapatın lan şunları.
Keşke sen de çalışsan, başarılı olamayacaksın.
Sınav yaklaşıyor, cidden çok riskli bir şey.
Ya oğlum bırakın ya, çalışmayın. Gelin gezin, ben gezmeye gidiyorum, biliyor musunuz?
Biraz çalışsan yapabilirsin aslında. Ya bu çocuğun hali ne olacak? Çalışmaya yetmiyor.
Ne bileyim edeyim, anlamış değilim ki.
Ailesine.
Ne yapsam ya, sınavı çalışsam mı?
Boş ver ya, zaten sınav test.
Oğlum sen niye sınava çalışmıyorsun lan?
Ya çalışıp ne yapacağım oğlum ya?
Baksana artık üniversite okumayan iş vermiyorlar. Ahmet'e bak, Taksim'de kolsuzlara asansör çekiyor.
Ya bırak ya. Güzel projeler var kanka.
Neymiş onlar?
Ha, YouTube'da 100 abonem var.
YouTube'da.
He. Kanka 100 izlenmeye 500 lira veriyorlarmış. 1000 izlenmeye 5000 lira. 10.000 izlenmeye 50.000 lira. Twitch'te de 100 takipçim var. Steam'de oyun indirip oynayacağım kanka. 5000 lira bilgisayar aldım. Webcam falan da var. Paraya para demeyeceğim kanka.
Sen bunları nereden duyuyorsun?
Bu ne diyor diye bir site var ya, oradan duydum.
Bu ne diyor diyorsa doğrudur kardeşim.
Ne yapıyorsun lan Sefa?
Ne haber lan, sınav nasıl geçti?
Kolaydı, testti, harbi mermiydi ha. O abi ne yapıyorsun ya?
Kes lan. Sınav açıklanmış, baktın mı?
Nereye kazanmışım? Cambridge mi, Boğaziçi mi? Harvard mı?
Kazanmışsın kazanmışsın. Barajı bile geçememişsin lan. Senden bir bok olmaz.
Türkiye'de eğitim sistemi berbat. Finlandiya'da insanlar 4 saat ders işliyormuş. Matematikten ne anlarım ben, bana ne matematikten. Dağlar denize paralel. FETÖ'cüler varmış zaten, soruları çalmışlar. Ben Suri, ben Suri, bana para ver.
Ben de Suriye ben.
Hey.